Biliyorum şu an bu videoyu açtıysan muhtemelen kafanda bin tane soru var. Acaba çalışmam yeter mi? Ya yapamazsam? Hangi konudan başlamalıyım? Hele bir de çevrendeki herkes ders çalışmaya başlamışsa işte bu belirsizlik insana kafayı yedirtir. Ben de zamanında bu hissi dibine kadar yaşadım. Seni çok iyi anlıyorum. Bu videoyu izledikten sonra artık kafandaki iki şey çok net olacak. Bu sene neden başlamak zorundasın? Bir sene dişini sıksan hayatında neler değişir? Ve düzeni, devamlı motivasyonu kaybetmeden nasıl sürekli ders çalışabilirsin? İşte sana bunu anlatacağım. Ama bir şartım var. Bir şeyleri başarmak için sabretmen lazım. Zaten bunu biliyorsun. Ama şu 5 dakikalık videoyu bile atlaya atlaya izlersen bu sene seninle işimiz zor. Rica ediyorum. Videoyu sonuna kadar izle. Bu sana bu yolda en gerçekçi ve dürüst bir şekilde deneyimlerimi aktarmak için açtığım kanalın ilk videosu. Abone olman, beğenmen ve yorum yapman benim için çok önemli. Hazırsan başlayalım. Bak kardeşim, YKS sadece sorular, konular ve cevaplardan ibaret değil. Bu senin kendine ben yapabilirim deme sınavın. Hayalindeki üniversitenin kampüsünde yürümenin anahtarı sadece ders çalışmak değil. Bir sene boyunca kendi iradeni yönetmek, çabalamayı ve çalışmayı öğrenebilmek ve uygulayabilmekte gizli. Gerçek şu ki kıçını kırıp çalışan bir insan hayatta ne olursa olsun bir hedefi olduğunda, bir amacı olduğunda ne yapacağını ve nasıl yapacağını bilir. Ve asıl kritik olansa bu fedakarlığı gösterebilmektir. Sınav senesinde de önemli olan işte bu fedakarlık. Fark ettin mi? Başlangıcından beri sana hiç matematik, fizik, Türkçe demedim. Çünkü asıl mevzu bunlardan önce çalışmak ve hedefine gittiğin yolda doğru adımlar atmak. Bir sene sonra bu aylarda şu iki ihtimalden birini yaşayacaksın. Kazandım, hayalini kurduğun şehir, bölüm, arkadaş ortamı, yepyeni bir hayat ya da keşke o son 3 ayda daha ciddi çalışsaydım, o bir saat daha erken kalksaydım, o telefonu kenara koysaydım. Ve sana en acı tarafını söyleyeyim mi? Birinci senaryo sana yıllar boyu özgüven katacakken ikinci senaryo ise yapabilirdim ama yapmadım pişmanlığını iliklerine kadar hissettirecek. Sen hangisini yaşamak istiyorsun? Gerçekten bir yıl boyunca elinden geleni yaparak kendini çevrene, ailene ve hepsinden de önemlisi kendine kanıtlamaya hazır mısın? Hadi dürüst olalım. Bir çıtırdan gaza geldin şimdi. Zaten motivasyon ilk günlerde kolaydır. Defterler yeni, kalemler pırıl pırıl. Bu sene benim senem gazı yüksek ama asıl mesele zaman geçtikçe hala o masaya oturabilmek ve hedeflerin için motivasyonunun sıfır olduğu günlerde bile çalışabilmek. Çünkü sınavı kazananların yolu sadece motiveyken çalışmaktan değil, durum ne olursa olsun bir şekilde o masa başına geçip ciddiyetle yapılması gerekeni yapmaktan geçiyor. Şimdi ise sana kitabın kapağını kaldırdığında seni her zaman hazır hale getirecek 3 önemli maddeden bahsedeceğim. Hangi bölüm, hangi okul sorusunun cevabı net olacak. Abi kampüsünde bulunmak istediğin okulda kendini hayal edebildiğin sürece seni çalışmaktan alıkoyacak şey çok azdır. Şunu unutma, hedefsiz bir gemiye hiçbir rüzgar yön veremez.
İkincisi, her hafta çözdüğün soru sayısını, bitirdiğin konuları, bir önceki haftadan daha iyi yaptığın şeyleri kaydet ve kendine hatırlat. Görevlerini bitirme, işlerini halletmenin vereceği o ufak dopaminler var ya, işte onlara sınav senende çok ihtiyacın olacak. Çünkü beynin başarıya açtır. Onu bol bol beslemen lazım. 2-3 gün üst üste çalışmayı bırakırsan momentumun gider. Bu havayı kaybetmemek için elinden geleni yap. Abi cidden oturamıyorum, zorlanıyorum diyorsan da günlük en azından 30 dakikada olsa o masaya otur. Bak şunu bir yap ve en azından o yarım saatlik oturma bile beynine çalışmaktan tamamen kopmaman lazım mesajını verir. Şunu kabul et. Ailene ben bu işi yapacağım demenin en net yolu ders çalışmaktır. Elinden geleni fazlasıyla yapman inan herkes tarafından fark edilecek. Ama bizim amacımız onların gözüne girmek değil. Kendi gözümüzde işte ben buyum diyebilmek. Günü geldiğinde ve istediğin o üniversiteyi kazandığında ailenin gözlerindeki gururu gördüğünde iyi ki bırakmamışım diyeceksin. İşte o an var ya o an. Tüm yorgunluklara, masa başında geçirdiğin tüm o saatlere öyle bir değecek ki. Bak senden tek bir şey istiyorum. Bu videonun altına şu an ne hissediyorsun, hedefin ne bunu yaz. Seneye başardığında tekrar bu videoya gel ve altına bir not bırak. 2027-2028 tayfaya da bir ilham olsun ve bu kanalın ilk videosuna güzel bir anı bırak ve her şeyden önce rahatla. Çünkü sana o sınavı kazanman için bu kanalda elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Takipte kal çünkü bundan sonra her hafta seni masaya oturtacak, kafandaki karışıklığı dağıtacak, netleşmeni sağlayacak ve seni hedeflerine götürecek videolarla bu kanalda buluşacağız. YKS 2026 senin yılın olacak ama sadece istemek yetmez. Gereğini yaparsan sen bu sene hayalini kendi ellerinle gerçeğe çevireceksin ve ben de buradayım sana bunu hatırlatmak için. Eğer sen de hazırsan hadi başlayalım.